Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynayacağız. Ve Minecraft oynayacağız. Tabii ki az bir seri olacak çünkü çok hafıza yoktur. Bir dakika. Şimdi biraz odun keseceğiz. Oyunu bir dün oynadım. Yani o dün oynadığım yerden girmiyorum. Keselim odunumuzu. Odunu kestikten sonra başlayacağız. Şimdi odunu kestik. Bunları bir odun muydu bu? <laughs> Odun bu muydu? Meşe ağacı, tahta. Odunları tahtaya çevirdik. Bunlarla bir ev yapacağım çünkü köpekler geliyor. Ben şöyle bir kırayım şuraları. Elma da düşmüyor ki. Elma ağacı bulacağım bütün ama oyunda elma ağacı hiç yok ki. Nereden elma ağacı bulayım? Bende suç sanki de. Herkes diyor ki oyunda elma niye bulamıyor? Elma ağacı bulamıyor. Elma ağacı nasıl bulayım arkadaşlarım ya? Allah'ım. Ağaçtan ağaç çıktı. Ağaç ekelim bari. Kestiğim yüzümden. Ağaç seni ektim. İyi misin? İyiyim abi. Kötü demedim ki ben sana. Ben de sana iyisin demedim ki. Allah'ım deli midir nedir ya? Şöyle karakterimi de göstereyim şöyle size. Bakın böyle bir karakterim var. Bakın böyle. Oh, gözü kırmızı. Gür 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 gür. Gür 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 gür. Kadersim helikopter. Baba yat yere dedi amca. Ben bunu da kırıp geleyim. Hayvan gibi topladık arkadaşlar ve hayvanca devam ediyoruz. Bunları da bir tahtaya çevireceğim tabii ki. Tahta tahta tahta. Drrrr. Bay bam bam bam. Ey, what's up? Ben bir kendime boş alan bulayım. Çok durduruyorum ama yani durdurmak zorundayım. Boş alan bulup geliyorum. Arkadaşlar boş alan buldum. Bak böyle. Bir boş alanımız var. Şimdi şöyle biz bir 64 64'ümüz varmış. Karşı şunları alalım. Gideceğim kendime balta kılıç yapacağım. Kılıçı bir şeyler öldürür. Baltayla da şunu kırayım bir. Sonra da ağaç kıracağım. Sonra da tahta baltayı öbür bir şey, öbür şey yapıp şey balta yapacağım. Demir balta buluruz.
Öbür bölüme kadar bunu kesmek çok uzun sürüyor ya. Nasıl bir tamam kestik be. Durdurmak zorunda kalıyorum hep çünkü çok uzun sürüyor arkadaşlar yani. Yoksa biliyorsunuz beni, ben ağacı kişiyim. Bu tabii bir oyun arkadaşlar. Yani diyorsunuz ki abi ağaçları kesme günah değil mi abi? Günah günah abi günah. Günah ağacı kesmek. Arkadaşlar bu oyun gerçekte kesmem ben. Kesmem, kesenleri uyarırım. Kardeşim helikopter. Baba yat yere dedi amca. Mekanda köşe başı dört aynı bir anda. Şimdi arkadaşlar ben bir evi yapıp geliyorum. Evi yapıp geleceğim. Haha. Arkadaşlar tabii ki de evi yapamadım. Dur bir dakika. İnek var. İnek. İnek seni yeneceğim inek. Dur bir dakika. Dur bana bak, bana bak. Dur. Aa, inek. Hayır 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 hayır. Gel gel burada patla. Allah seni belanı versin ya. Gerçekten senin bin belanı versin Lan Allah belanızı versin lan, oyun korkutucu yere gidiyor. Allah, eve koşlar eve. Evde. Evde kal. Lan delilikten nereye koydum? Alışamadım. Lan bir git, kafam karıştı. Şimdi şunu koydum, bak içeri gireyim var ya, ağzına. Ne yapacağım şimdi? Burada bok gibi bekleyeceğim mi ya? Gündüz olsun. Gündüz olsun. Gündüzü bekliyorum. Sabah böyle güneş açsın, bak böyle. Bak böyle güneş açsın. Güneş açsın. Lan güneş. Güneş yoksa ben evin içine Spiderman girecek diye korkuyorum valla. Şey bir Spiderman çizeyim bak şöyle. Bir Spiderman gelecek diye. Spiderman, Spiderman, Spiderman.
Evet, Spiderman. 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 Abi atlarım Spiderman. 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 Spiderman'e taktık. Spiderman gündüz olmuyor Spiderman. Kurtar beni Spiderman. Gündüz olmuyor aşkım. Gündüz olsana lan gerizekalı ya. Allah'ım gündüz olmuyor. Ay XP. Aa, yere düştü. Sıçtı seni de öldürdüm XP. Oh et de çıktı. Sıçradı. Ana burada ne var lan? Oh bir sürü çukur. Oh. Zıplayamam. Ana oyun delirdi lan. Dur bir dakika bak. Dur bir dakika. Dur bir. Lan oğlum bak küçülmeyin beni. Şey Enderman. Enderman abi. Gelir misin? Gel. Ha, bir vuracağım kaçacağım. Vuracağım kaçacağım. Vuracağım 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 vuracağım. Korktum lan ölecek diye. Eve gir, eve gir, eve gir. Orada çık be. Allah var ya. Korktum ya. Kendimi ne yapacağım, durayım mı? Dur bir dakika. Ben bekleyeyim biraz. İçim geçmiş lan, uyuyakalmış. Bir de Enderman geldi o yüzden şaka şaka Enderman önümde şu an. Gitti mi? Işınlanma sesi duydum az önce. Gitmiş. Ya bir gündüz ölüyorsun ya. Ya bir gündüz öl dedik. Ne istedik arkadaşlar? Biraz daha Minecraft serisi istiyorsanız ya tam 10 like ya da bir 7 6 like isterim. Çünkü arkadaşlar daha 5 aboneyiz. Herkes 10 abone olmuş yani. Bir de 100 milyon aboneler var arkadaşlar. Yani tek benim kanalım şu an abone olmuyorsunuz. Adamların kanalına bakıyoruz da 9 milyon abonesi var adamın ya. Bizden zengin adamlar ya. Şimdi ben bu eti yemem lazım değil mi? Ama açlığım yok. Daha aç değilim. Dur bir dakika bak. Aşağı doğru kassam mı diyorum ama kömürüm yok ki. Siz göremeyeceksiniz. Ben görüyorum da. Ben de göremiyorum. Çık buradan.
Daha şöyle çıkarız, bir tane blok kaldı. Hı. Hı? What the is that?